Kıtaya, 3 kıta Asya, Afrika, Avrupa, 3 kıtaya 640 sene hakim olmuş. 640 sene zarfında enflasyon nedir kimse duymamış. Yeryüzüne hakim olmuş 640 sene. Eşi yok dünyada. Balkanlarda, yani Yugoslavya'da 530 sene kalmış Osmanlı. Bakın elimde belge var burada. 530 sene Balkanlarda, yani Yugoslavya kıtasında hakimiyetini sürdürmüş ve kimsenin burnu kanamamış, kimse zerre kadar açlığa, yokluğa, kıtlığa, zorluğa, darlığa asla itilmemiş. Kimsenin kilisesi yıkılmamış, kimsenin havrası yıkılmamış. Ama çağdaş Avrupa, namussuz Avrupa, efendim modern Avrupa, medeni Avrupa'nın göz önünde Bosna'da 1600 cami yıkıldı. Kimmiş medeni? Benim külahımı anlatsın. 1600 cami yıkılmıştır Bosna Hersek'te. Şerefsiz Avrupa ses çıkartmamıştır. Namussuz Avrupa ses çıkartmamıştır. Melun Amerika ses çıkartmamıştır. Tabii Müslümanların da varlığı, birliği olmadığı için Müslüman da ses çıkmamıştır. O da ayrı bir beladır. Müslümanlar uyuşturulmuş. Müslümanın etkisi yok. Müslümanın yetkisi yok. Müslümanın devleti yok. Müslümanın hükümeti yok. Müslümanın anayasası yok. Müslümanın sistemi yok. Nereden ses çıkacak? Bütün bunlar gösteriyor ki yeryüzünde olup biten hadiselerin arkasında menfaat var, menfaat çarkı var, çıkar var ve bütün bunlar büyük devlette. Bakın mesela hepiniz biliyorsunuz Birleşmiş Milletler diye bir teşkilat var. BM, Birleşmiş Milletler. O haber bültenlerinde görüyorsunuz, Bosna'da Birleşmiş Milletler'in tankları mankları geziyor, haberlerde görüyorsunuz. Ne yazıyor? UN yazıyor, UN, UN. İşte United demekmiş o, United. United yazıyor. Yani Birleşmiş Milletler Teşkilatı var. Bu teşkilata mensup üye 152 devlet varmış. 152 tane. Bu 152 devletin içinde 5 devlet var. Bunlara ne diyorlar? Duymuşsunuzdur. Daimi üye. Aklınızda kalsın ya, bunlar çok mühim meseleler. 152 devletin içinde 5 devlet var. Bunlar müstesna. Bunlar farklı. Bunlara ne diyorlar? Daimi üye. Değişmez bunlar. Daimi, devamlı, sürekli demek.
Bunlardan bir tanesinin bir veto etmesi, ben bu kararı kabul etmiyorum demesi karşısında 152 milletin kararı boşa çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çıkıyor, veto diyor. Veto hakkı tanımış. Birisi Fransa. Fransa'nın nüfusu nedir ya? 50 milyon nüfusu var. 6 milyar dünyanın kararını bozuyor. Kim vermiş bu hakkı? Hangi alçak vermiş? 50 milyon Fransa'nın Birleşmiş Milletler'de veto hakkı var, veto. Ben bu kararı kabul etmiyorum dedi mi karar çıkmaz. Dünya susar. Ama İslam dünyası eğer varsa 1,5 milyar nüfusu var, böyle bir hakka sahip değil. Zavallı Müslümanlar. Rusya hala veto hakkına sahip. Daimi 5 üyeden birisi Rusya'dır. Bakın Çin, efendim, Rusya, Amerika, Fransa, İngiltere. 5 tane. Bir tanesi olmaz dedi mi 150 devlet susuyor. Bu hakkı onlara kim vermiş, nasıl yapmışlar, nereden yapmışlar, nasıl olmuş, kimse bir şey bilmiyor. Ve bunlar işte dünyayı bunlar yönetiyor. Alıyor bir karar, o karar uygulanmazsa basıyor askerleri, Birleşmiş Milletler'in ordusu. 300 efendim şuradan 500 asker başlar bu Somali'ye. Müslüman Türk askerinin Somali'de ne işi var ya? Burnumuzun dibinde Bosna'da kan akıyor, 150 bin kadının ırzına geçmişler. Oraya Türk askeri gidemiyor, ta Somali'ye. Ne işimiz var? Bana bunu izah etsin. Ama işte işin başında Amerika var. Amerika oraya gitmeyeceksin, buraya gideceksin dedi diye gidiyorlar. Köle düzenidir bu. Bağımsız değiliz. Bağımsız. Paramız, şu anda hepinizin cebindeki para, dolar ile marka bağımlı mı değil mi? Bak bağımsız değilsiniz. Ben külahımı anlatsınlar bağımsız Türkiye'yi. Her birinizin cebindeki para vallahi dolara indeksli. Aldığınız buzdolabı dolara indeksli. Aldığınız araba buzdolabına, aldığınız ilaç dahi buzdolabı aynen dolara indeksli. Dolara bağımlı. Bak nasıl bağlamış seni Amerika kendisine. Onun için ben ne diyorum? Dolara dolar demeyin. Ne deyin? Yular deyin. Yular, yular. Dolar demeyin. Amerikan yuları. 60 milyon Türkiye'yi devletiyle, ordusuyla çekmiş götürüyor. Nereye? Somali'ye. Efendiler, bunları konuşacağız. Allah'ın lütfuyla Türkiye'de her şey konuşulacaktır. Hiçbir savcının eli yakama yapışamayacaktır. Bunları konuşacağız. Konuşa konuşa gerçekleri bulacağız. Konuşa konuşa Allah'ın nizamına gireceğiz. Halka anlatacağız. Ben bir hafta içerisinde şu geçtiğimiz, geçen cumadan bu cumaya kadar 48 yerde konuşma yapmışım.
Yarın 3 yerdeyim, öbür gün 5 yerdeyim. Daha durmadan sohbetlere götürüyorlar, seminerlere, çalışmalara, düğünlere, nikahlara, konuşmalara. Her yerde böyle konuşuyorum. Hiçbir ayeti gizli bırakmayacağız.